Sevgili seyirciler, Çayırova Belediye Başkanı Ziyaettin Akbaş belediyenin hizmet verdiği çocuk kulüplerinde çocuklarla bir araya geldi. Akbaş çocuklarla şarkılar söyledi, onların neşesine ortak oldu.
Çocuklar. Şimdi portakal.
iki bin on yılında Çayırova Belediyesi tarafından hizmete sunulan ve belediyenin üç ayrı şubeyle hizmet verdiği kulüplerde üç ile altı yaş arası çocuklara yönelik eğitimler devam ediyor.
Portakallar. Portakallar başka? Üzümler. Üzümler. Alkış.
Çayırova Belediyesi Hizmet Binası'nda Yeni Mahalle ve Cumhuriyet Mahallesi'nde üç ayrı şubeyle eğitim veren çocuk kulübü bine yakın öğrenciye ve veliye hizmet ediyor. Okul öncesi eğitime yönelik ve anne çocuk ilişkileri açısından ayrı bir öneme sahip olan çocuk kulüplerinde öğrencilere okul öncesi eğitimin tüm kademeleri sunulurken velilere de sağlık, anne çocuk ilişkileri ve benzeri birçok konuda eğitici seminerler sunuluyor.
Bunu söyleyince ne olduğunu söyleyin. Sizin yanınızda yapmasa da başka şekilde yapar.
Çocuk kulübü ziyaretinde çocuklarla bir araya gelen Başkan Akbaş, eğitimler hakkında öğretmenlerden bilgiler aldı.
Çayırova Belediyesi Çocuk Kulüplerimiz dört yıldan beri çocuklarımıza, velilerimize, annelerimize hizmet vermektedir. Buradaki hedefimiz şudur: hem üç yaşından itibaren çocuklarımızı eğitim almak, aynı zamanda çocuklarımızın annelerini de burada çocuk gelişimi, çocuk beslenmesi, çocuk hastalıklarıyla ilgili eğitim programı uyguluyoruz.
Çocukların oyunlarına eşlik ederken her biriyle yakından ilgilenen Akbaş, çocuklarla birlikte şarkı söyledikten sonra çocuk kulübünden ayrıldı.
Balıkçı Hasan geliyor.